Ben başlayayım.
Tabii buyurun.
Değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün ülkemiz için, bakanlığımız için güzel bir gün, önemli bir gün. Yeni bir arkadaşımız Bismillah diyerek işe başlıyor. Hepimiz de buna şahitlik ediyoruz. Önce dileğimiz Allah utandırmasın, Rabbim mahcup etmesin, güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Uzun uzun hizmet ömrü versin Cenab-ı Hak. Sonra da bu hizmet bitince başı dik, alnı açık bir vaziyette buradan yeni bir arkadaşımıza teslim edip huzur içerisine gitmeyi nasip etsin. Bu dualar önemli dualar arkadaşlar. Çünkü yıllarca ben belediye başkanlığı yaptım. Aynı dualarla ayrıldım. Yine burada şerefle bu görevi ifa ettim. Aynı dualarla başı dik, alnı açık ayrılıyorum. Allah'ıma hamdolsun. Şükürler olsun. Zor bir süreçti. Hakikaten geçtiğimiz 2 yıl, 2,5 yıl içerisinde ülkede çok önemli olaylar oldu. Bu önemli olayların olduğu dönemde Allah'a hamdolsun biz de bakanlık ve bakanlık mensupları olarak çok güzel işlere de imza attık. Bir taraftan bakanlığımızın kendi iç işleyişleri, kendi içimizdeki çalışmalar, bir dinamizm katma adına yaptığımız gayretler. Bir taraftan en azından planlı alanlar tip imar yönetmeliği diye tarif ettiğimiz kargaşaya son veren imar yönetmeliklerinin çıkması, otopark yönetmeliğinin çıkması, yapı denetim firmalarıyla ilgili önemli kararların alınması gibi önemli hususların hepsine bu dönemde imza attık. Bir taraftan kentsel dönüşümü hızlandırma adına büyük gayretlerimiz oldu. Güneydoğu'nun o sıkıntılı ortamında en çok, en zor, en ağır görev yine bu bakanlıktaydı. Bizim mesai arkadaşlarımızdaydı. Çok şükür bunu da başardık. Sonra en sonunda imarla ilgili hazırladığımız yasalar, kentsel dönüşümü hızlandıracak yasalar gündeme gelmişti ki meclis kapanmakla karşı karşıya gelince son maddesi olan imar barışını birkaç gün içerisinde en azından çıkaralım. Herkes bir rahatlasın istedik. Şükür çalışarak günümüz geçti, gayret ederek geçti. Burada hiç boş durduğumuzu hatırlamıyorum. Ama tabii ki bir varmış bir yokmuş misali. Bir başlıyorsunuz, bir de bitiriyorsunuz. Allah bu ikisi arasındaki sürede güzel işler yapmayı herkese nasip etsin. Eser bırakmayı nasip etsin. Doğru işler yaparak arkasından dua alarak gitmeyi nasip etsin. Biz de bugün bu görevi huzur içerisinde bırakmanın onurunu, gururunu yaşıyoruz.
Çok şükür şimdi içimizin ferah olduğu, yüreğimizin rahat olduğu, kardeşim diye hitap edebileceğim, gece gündüz hiç teklifsiz arayabileceğim bir dostuma, bir küçük kardeşime bu görevi teslim ediyorum. İçim ferah, rahat. İnşallah benden sonra çok daha güzel işler yapacaktır. Gençliğinin verdiği enerjisiyle, dinamizmiyle buraya değer katacaktır. Yeni bir nefes, yeni bir soluk getirecektir. Bundan da eminim ben. Ama olar ki geride kalmış, eskiden olmuş şu işlerden de bir haber alayım, ne oldu diye bizi arayacak olursa, istişare etmek isterse o zaman her zaman da emrine hazırız.
Estağfurullah.
Emrine amadeyiz değerli bakanımızın. Allah kendisini de mahcup etmesin, utandırmasın.
Amin.
Ben bu veda gününde bir taraftan tabii yeni kardeşime, değerli bakanımıza başarılar dilerken bir taraftan da kendi ekibime çok teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl insanlar, güzel insanlar. 2 seneden fazla bir müddet içerisinde gece gündüz beraber olduk. Bütün bu yaptıklarımızı beraber yaptık onlarla. Elbette benim de dahlim var ama arkadaşlarımın gayreti, emeği benden çok çok fazla. Güneydoğu'da gece gündüz demeden koşan, bu yasalar için sabaha kadar uğraşan, emek veren arkadaşlarımız var burada. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Onlar da haklarını helal etsinler.